Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok kötü bir şey oldu. Ee, İzmir'de deprem oldu arkadaşlar. Ee, bugün neredeyse herkes arabalarında yatıyor arkadaşlar. Evleri yıkıldı. İnsanlarımızın, İzmir'imizin, e, insanlar içinde kaldı evlerinin. Arabaların camı kırıldı. İş yerlerimizin iş yerleri yıkıldı. Arkadaşlar çok kötü masraf çıktı arkadaşlar. Dışarıda korona, e, içeride de deprem, nasıl yapacağımızı bilmiyoruz arkadaşlar. Biz İzmir'de oturmuyoruz ama İzmir bize çok yakın olduğu için biz de İstanbul'da oturuyoruz arkadaşlar. İzmir bize çok yakın olduğu için arkadaşlar e, buradan arkadaşlar buradan bile e, gönderildi. Duyurul, yani görüldü arkadaşlar. Duyuldu mu, görüldü mü ne? Öyle oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ee, şey bizim ben yine video çektim ama bugün arkadaşlar, ama bu uzun olmadı arkadaşlar bu videom. Bizim ee, aşağılarımız falan böyle arka böyleyken, şu anda binalar yıkılmıyorken, binalar böyleyken arkadaşlar çok şanslıyız arkadaşlar, çünkü arkadaşlar e, binalarımız yıkıldı. Bizim binalarımız değil. Geçmiş olsun İzmir. Arkadaşlar İzmir'i seviyoruz. Ee, İzmir'le İzmir'e de ha, son dakika haberlerimiz hep açık arkadaşlar. Hep izliyoruz. Korkuyoruz. Telefon açıyoruz, arıyoruz. Ee, herkesi, İzmir'de olan akrabalarımızı. Arkadaşlar e, hepimiz İzmir'deki herkes bugün arabalarında kalıyor. Kimisi çadır kuruyor e, aşağılara, sokaklara. Kimisi arabada kalıyor. Kimisi e, evinde kalıyor. Ama e, şey arkadaşlar, ben de buradan size e, şey söylüyorum arkadaşlar. E, eviniz böyle bin yıl, bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık, yani eviniz e, çok eskiyse, eski yıllarda yapıldıysa arkadaşlar çıkın o evden. E, hiçbir dakika bile durmayın arkadaşlar. Sizin için çok zararlı. Ben kendim için konuşuyorsam namerdim ama arkadaşlar gerçekten e, sizi seviyorum. Takipçilerim İzmir'de de olabilir, İstanbul'da da olabilir, Malatya'da da olabilir. Her ülkede olabilir, Suriye'de bile olabilir. Arkadaşlar e, hepinizi çok seviyorum. İzmir İzmir'i de çok seviyorum arkadaşlar. İzmir'e Allah yardımcıları olsun. İzmir'deki herkese söylüyorum arkadaşlar şu anda. E, Bir tane TikTok'ta izledim arkadaşlar. Bir tane çocuk e, bilgisayar başındayken arkadaşlar e, şey titriyor. Hmm, arkadaşlar deprem oluyor. Deprem kolay bir şey değil arkadaşlar. altı virgül altı arkadaşlar çok zor bir şey arkadaşlar. E, böyle kolay hissetmeyin. Kolay gibi düşünmeyin arkadaşlar. Malatya'da da oldu arkadaşlar. Malatya depremi. Ben nereliyim onu da söyleyeceğim arkadaşlar. Karslıyım. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Cellat otuz altı da bizim köylü. Bizim köylü dediğim e, şey arkadaşlar. Hmm, bizim Karslı yani o da. Enes Batur TikTok'ta videom var arkadaşlar. Arkadaşlar e, hepinizi seviyorum. Bu doktorluk. Arkadaşlar e, bir de ben bunu e, sizler yorum atmanızı çok istiyorum. Ben sizce hangi meslek olayım? Onları yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir de e, iki çeşit, iki çeşit size kamera göstereceğim. Burada da deprem oldu. Bu da deprem yarattı. Arkadaşlar Yüce Allah e, Yüce Allah e, şey yaparsak arkadaşlar, ışık yanıyor arkadaşlar, gördüğünüz. Arkadaşlar ışık yanıyor. Bir daha açacağım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi diğer kamerayı almaya gidiyorum. İyi izleyin arkadaşlar. Siz de burada biraz size yalnız bırakacağım. Arkadaşlar e, siz e, benimle sohbet edin. Siz de arkadaşlar o zaman düşünün arkadaşlar. Ben hemen gelip hemen geliyorum arkadaşlar.
Bu da var arkadaşlar. Doğum günümden geldi. Arkadaşlar, hangisi daha güzel yorumlara yazarsınız. Şarjım çok az olduğu için kapatmam lazım. Bir de arkadaşlar dediğim üzere şu anda son dakikaya baktım. Bir de e, bir tane ayak bulunmuş arkadaşlar. E, Allah yardım etsin ya. Bir e, Yüce Allah bir e, dua edeyim arkadaşlar. Allah'ım inşallah bir daha deprem olmaz. Ee, bu depremden sonra bir tane daha deprem olmuş. beş virgül beş galiba o da. Görüşürüz arkadaşlar. Yine ara, arada sırada e, bir şey falan anlarsam arkadaşlar, doğru duyarsam sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Korona hakkında da arkadaşlar e, maske takın. Maskesiz dışarıya çıkmayın. Bugün e, arkadaşlar izleyen varsa arkadaşlar e, şu anda e, itfaiyecilerin hiçbirisi maske takmıyor arkadaşlar. E, ma- maske takmadığı için de korona çoğalacak arkadaşlar. Görüşürüz.